Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte set vlog çekeceğim. Şu an daha yeni geldim sete, üzerime giyindim. Saçım yapılacak şimdi. Oraya geçiyorum. Orada da şu an Kadir var. Kadir! Vlog çekiyorum Kadir.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Kanala abone olun, like atın, yorum yapın.
İyiyim. Teşekkür ederim. Kadir'in de kanalı var arkadaşlar. Aşağıya koyarım. Ona da abone olmayı unutmayın. Kadir'in vlogları çok keyifli ya. Ben izlemekten çok keyif alıyorum yani. Komik çocuk. <laughs> Öksürtüyor. Şimdi benim saçım yapılacak.
Evet, setimizin en kaprisli oyuncusu geldi.
Evet.
<laughs>
Yani ama şimdi. Dün de Yasin abi böyle yaptı biliyor musunuz?
Çok kaprisli. Nasıl çalışacağız bilmiyorum.
Değil mi? Ya benim kadar kaprisiz görünmedi.
Yani evet.
Bunları yazıyorum Aydın abi kenara.
<laughs>
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün devamlılıklı saçımızı yapıyoruz.
Devamlılık.
Ayrıca arkadaşlar şaka yaptım. Bütün oyuncularımız çok tatlı. Kimsede kapris yok.
Teşekkür ederiz. Bugün 1, 2, 3, 4 sahnem var. Uykumu aldım ama ona rağmen gözlerim yokmuş gibi duruyor hala.
Evet.
20 dakikada hazırlandım bugün. 11.40'da alınacaktım. 11.20'de uyandım ve 20 dakikada kahvaltımı yaptım. Üzerimi giyindim, hazırlandım ve indim aşağı.
Harika.
Benim kadar hızlısı.
Maalesef.
Ya işte. Vax'a bakar mısın? Vax'lar çok böyle yenecekmiş gibi durmuyor mu? Ben çok yemek istiyorum.
<laughs> Tadına bakabilirsin.
Yok ben almayayım. Ama çok güzel kokuyorlar. Deneylendi onaylandı. Ama yapısı çok böyle yapış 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 bir şey.
Gider gider.
Hı.
Aynen.
Yatay tuval.
Yok yok, hiçbir şey yok.
<laughs>
Aynen.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Şeyma yeni bir vlog çekiyor.
Hayri abi gelsene, ne yaptın saçlarına yavrum sen?
Yine mi? Kendin dedin ya.
Ben bir şey yapmadım.
Çek.
Ben burada
Çabuk gel buraya.
arkadaşlar şöyle makyajımı da eksik etmeyeyim. Şöyle şunu söylemek istiyorum. Ben yeni bir YouTube hesabı açacağım yakın tarihte. Beni de takip edin. Yorum, takip edin, abone olun, like atın. Bye bye. Enes Batur kapanışı.
Arkadaşlarım ben hazırım. Bakın saçlarım. Kayra'nın da saçı yapılıyor.
Kımıldamaman lazım anladın mı?
Kayra!
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Kayra...
Maalesef şimdi de Kayra ile uğraşıyorum. Yani bıktım artık, bilmiyorum bu şartlar altında.
Üzüldüm. Abi saçlarım güzel oldu.
Kalbimizi kırıyorsun Aydın abi.
Ay, hepinizi çok seviyorum çocuklar.
Bugün Kayra dedi bana vlog çek diye. Kayra da YouTube hesabı açıyormuş arkadaşlar. Onu da takip etmeyi unutmayın. Henüz açmadı. Açacak. Kim var yani? Kimse yok ki ya. Aa, harbiden kimse yok. Herkes sete mi almışlar? Ben bir bakayım. Açacağım tekrardan. <laughs> Bizim şu anda arkadaşlar sahnemiz yok. Elif, Kadir, ben, Kayra. O yüzden bu arkadaşlar da kafasını yapamıyorum bir şey.
Kadir'e şöyle yapacaksınız.
Şiddet görüyorum. Yapma.
Evet.
Yapmasınız da vallahi.
Tamam, kamera sarsılıyor lütfen.
Kamera sarsılıyor. Elif.
Kamera sarsılıyor.
Ne dedi bana?
Elif'i tuttum ben. Ne dedi?
Ama videoyu durdurup dedim, merak etmeyin. Ya abi. Saçım bozdu. Aydın abiye göstereceğim ben şimdi bu videoyu.
Bunları kameraya verdiğim zaman kamera 360 derece dönüyor arkadaşlar ya.
Uçtum koptu. Bakalım mı?
Kapat. Hayır, kapat. Bir yerden çıkacaksın. Bir şey oldu sandım. Şeyma diye öyle bir bağırdın ki.
Bir dakika. Cidden. Ben de
Kayra, video çekiyorum, ona göre konuş. Hoparlördesin.
Sana ne?
Sınıftayız.
Neredesiniz?
Sınıftayız.
Tamam, geliyorum.
Gelme ya.
Bir dakika, bir dakika.
Zaten görür bizi.
Kadir. Orada havalar nasıl? Kapıyı açık bırakmış ya. Gel biz de girelim. Şimdi ayağım ayağım acıdı.
Koşma, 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 koşma.
Bence de koşmayalım.
Çekme.
Koşma.
Çok yoruldum. Boşuna Kayra'yı bekledik arkadaşlar. Kayra halı sahadaymış ya. Oraya gidiyoruz şimdi. Evet Elif, yapabilirsin.
Bir dakika dur Kayra.
Duygularını alalım Kadir Bertan.
Vay güzel kurtardı.
<laughs> Oo, çekemedim ya.
Damla geldi.
Damla mı? Hoş geldin Damla.
Kayra.
Arkadaşlar setimiz bitti.
Bekle, video çekiyorum. Gel Ceylin. Bizim Yıldızlar ve Aslanlar olarak setimiz bitti. Evet. Yıldızlar ve Aslanlar olarak setimiz bitti bizim. Mutluyuz.
Koyma buraları.
<laughs> Koyayım ya. Doğal oldu, koyayım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Şeyma'nın vloguna hoş geldik.
Kardeşim biz yok muyuz Batuhan abiyle fotoğrafta?
Bu kim?
Şeyma'nın vlogu.
Ha, Şeyma'nın vlogu mu? Merhaba arkadaşlar.
Bu da Batuhan abim.
Bizim abimiz değil sanki, öyle bir söylüyor ki.
Hı. Ne? Değil.
Hoş geldiniz vlog. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve benim kanalımda hemen şuraya yazıyorsun değil mi Şeyma? Bak şuraya yazdın.
Altı linkini koyarım açıklamaya.
Yazdı buraya. Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Oo, bedavadan sponsorluk, ne güzel dünya. Şaka şaka.
Ben buna devam edersin, kapatıyorum.
Arkadaşlar dur bir dakika oğlum, bir şey diyeceğim.
10 tane selam verdim. At bir tane.
Ya 5 dakikalık video oldu zaten, bırakın konuşalım.
Bakayım mı? 5 dakikalık video mu?
Bir şey konuşmak.
10 dakika mi video mu?
Ben belki bir şey konuşmak istiyorum.
Kadir, senin yemek yemeni mi izleyelim?
ASMR.
Mukbang. Mukbang.
Bu arada bu yok biliyor musun sen?
Olduğum için biliyorum.
Bunu
Arkadaşlar.
Musa bir şey anlatacakmış.
Monster parlak montunu seveyim Monster.
Dur versene, ne anlatacağını merak ettim. Düzgün bir şekilde kamerayı verir misin?
O E Gargamel gözler.
Tamam hadi düzgün. Hocayı bir gün gölün kenarında görmüşler.
Tamam devam et.
Göle maya çalıyormuş. Demişler ki Nasrettin hocam, Mertcan Bahar gibi oldu.
Bunları koyacağım.
Hocam ne yapıyorsunuz? Demiş ki ya tutarsa. Bu hikayeyi de unutmayın. Ömrünüzün her noktasında.
Al konuş hadi, al konuş.
Bekir Akın.
Hakikaten merhaba.
Evet. Tamam.
Ben niye böyle konuştum ya? Kanka çok kötü oldu ya.
Öyle olsun.
Geleceğim, geri geleceğim.
Batan balık suyu bey.
Aa, ne oldu?
Geri geleceğim ben. Gene sana kalacağım, merak etme.
Telefonum, benim telefon çalıyor, bir dakika.
<laughs>
Babam arıyor, bir dakika.
Öyle miymiş?
Efendim baba. Al şunu.
Teşekkür ederim.
Beni abi dedim
<laughs> Başla. Başlattım, video başlattım. Onu da dışarı yok lan, gol atmış pardon.
Ya.
Selam.
Merhaba arkadaşlar. Kadir rahat dur Kadir.
Arkadaşlar şu an Şeyma ile setteyiz.
Kadir'e bir saniye. Kadir'e rahat dur dediğim an bana küsüyor bu arada. Şu an bak depresyona geçti.
Enerjimle.
Evet Ceylin, senden devam edelim. Açık kapat.
Tamam. Görmez orayı.
Aynen. Koyacak bir yer yok. Ben tutarım, sen konuş hayatım.
Evet arkadaşlar şu an şey yapıyoruz.
Aşırı mantıklı bir hareket. Ay pardon.
Evet arkadaşlar, şu an bir tık ezber geçiyoruz. Sahnemiz üzerine de konuşacağız. Ne yapabiliriz, ne yapsak daha güzel olur fasafiso diye. Öyle klasik set günü. Bugün geçti set saatimiz. 11:40 gibi geldim ben. Hatta daha bile geç gelmiş olabilirim.
Ben kaçta?
O yüzden mutluyum yani.
Ben bayağı erken geldim ya. Ne vibe ediyorsun? Beraber geldik Kadir'le bu arada.
Şeyma çalışıyorsun.
Şeyma.
2 gündür benimle dalga geçiyor.
Siz niye çok atılıyorsunuz ya? Şu aralar gerçekten kedi köpek gibiler. Bir şey var aralarında.
Ben köpek miyim peki?
Sakin.
Kedi vs kedi. Ya da ben kedi de olmam. Aslan vs kedi. Aa!
Kedi de bu aslında.
Ama kedi aslanın bir level altı.
Bir level.
Hayatımda bu kadar saçma bir açıklama görmedim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz beni anladınız. Bunlar beni anlamıyor.
Arkadaşlar biz çok
Oğlum çok abi saçım birazcık parlıyor arkadaşlar.
tableti çekmedim
Birazcık. Yok, tablette şey zaten senaryomuz o kadar. Yapma Kadir, yeter artık.
Fatma'lar olmuş falan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz arkadaşlar Kadir'le küs değiliz. Sen editleri görüyor musun?
Hayır.
TikTok'ta bir sürü Kadir'le küstüme dair şey görüyorum. Böyle üzücü üzücü editler. Arkadaşlar bizim aramızda hiçbir zaman bir sorun olmadı yani.
Merak ettim bu arada, bir dakika.
Gerçekten hiç küsmedik biz Kadir'le.
Ne yazayım? Ceylin Kadir küs editi mi yazayım?
<laughs> Kadir küstü.
Ceylin Kadir
Çok gördüm ben. Hatta Yıldızların fan sayfalarından gördüm.
küs edit. Ceylin Kadir
Biz küsmedik arkadaşlar. Her şey yolunda yani.
Aynen öyle.
Bir Kadir'le. Neyse.
Aynen oturduk. Öyle.
Öyle efendim. Sizin var mı bizden bir isteğiniz? <laughs> Şeyma çeksin dediğiniz şeyleri yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Mesela şeyi izleyemedim ama bence çok güzel içerik olmuştur. Ablanla kuzeninle çektiğim.
Leo.
Nasıl bir video oldu? Onu izleyeceğim yakın zamanda.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bakayım, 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 bakayım.
Bulunca atayım sana ya.
Ah.
O koşuşun o kadar komik ki Kadir.
Göstersene onu, ver.
Lan neymiş, hadi ismini de söyleyelim ama. Neymiş, ona selam gönderelim.
Evet.
Melis'e selamlar olsun.
O videoda Ceylin.
Selamlar.
Melis yapmış editi.
Çok komik bir video bence yani. Ben hala izleyip gülüyorum.
Evet, izlemeyenler hemen koşsun gitsin izlesin o zaman.
Evet, izleyin arkadaşlar.
Öyle yapalım.
Şey yapıyor. <laughs>
Bulamadım.
Ben yağ dökeceğim keke. <laughs> Aklıma geldikçe güldüm. Elim o kadar çok yağ oldu ki benim. Bardağa yağ dökeceğim ama elime de yağ bulaştı. Bardağın etrafı da yağ oldu. Bardağa <laughs> yağ dökerken laps diye içine düştü bardak. <laughs> O kadar komik bir an ki.
Camlı kek mi yedirdin yani insanlara sen şimdi?
Hayır abi. Çok güzel oldu bu arada.
Hayır abi.
Ben yemedim keki bu arada.
Ya biz de yemedik bu arada keki. Bize de gelmedi öyle bir şey. Gözükmüyorsun şu an.
İstanbul'da değilim ki ben o zaman.
Evet.
Getiremezdim.
Zonguldak'ta Gözükmüyorsun şu an.
Son attığım videoyu izlemedin mi Kadir?
Bu aramızda bir mevzu.
İzlemedin mi Kadir?
Bilemezsin böyle şeyleri.
Sen izledin mi ki? Benim attığımı.
Evet. Aşırı komik olmuş.
Çünkü o video.
Ve 2 ay önce çektiği videoyu koymuş. <laughs> O 2 ay
Hayır, 2 ay önce değil bu arada.
O kadar bayağı oldu ama.
Vallahi bu arada gerçekten çok oldu. O